Avrupa Judo Federasyonu iki bin yirmi iki faaliyet programında yer alan Gençler Avrupa Kupası müsabakaları on altı on yedi Temmuz tarihleri arasında Macaristan'ın Paks şehrinde yapıldı. Müsabakalarda otuz dört ülkeden üç yüz seksen sporcu yer aldı. Manisa Büyükşehir Belediyespor'un milli judocusu Fidan Ögel de yetmiş kiloda Avrupa ikincisi olarak büyük bir başarı elde etti. Milli judocu Fidan Ögel ilk turda Hollandalı rakibini, ikinci turda Kanadalı, çeyrek final müsabakasında Polonyalı, yarı final müsabakasında ise İngiltereli rakibini yenerek finale çıkmaya hak kazandı. Final müsabakasında Alman sporcuyla karşılaşan Fidan Ögel, final müsabakasında yenilerek Avrupa Kupası ikincisi oldu. Gençler Avrupa Kupası'nda yetmiş kiloda ikinci olan milli judocu Fidan Ögel, on on üç Ağustos tarihleri arasında Ekvator'da yapılacak olan Gençler Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek. Manisa Büyükşehir Belediyespor Yönetim Kurulu üyesi Engin Altun yaptığı açıklamada, milli judocumuzun aldığı başarıyla gururlandık. Uluslararası bir organizasyonda sporcumuzun final oynaması bizleri mutlu etti. Sporcumuz Fidan Ögel'e Dünya Şampiyonası'nda da başarılar diliyoruz ifadelerini kullandı.